Sana ben Android diyeceğim. Android değil. Evet arkadaşlar, Android videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçenlerde bir tane TCL televizyonum için daha doğrusu video atmıştım. Bu video umduğumdan daha çok böyle şaşırtıcı derecede bir patlama oldu. Demek ki insanların da böyle merak ettiği ya da ilgilendiği bir olaymış yani bu TCL. Beni çok şaşırttı. Bu arada o videom sayesinde yeni gelen arkadaşlar oldu. Hepiniz hoş geldiniz. Onun sayesinde giden arkadaşlar da oldu. Güle güle diyorum. Başka bir şey demiyorum yani. Olabilir. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kendimi tanıtayım. Ben Soner Erol. Almanya'da yaşıyorum. Almanya'da bir bilişimci olarak çalışıyorum. Onu söyleyeyim. Bu Android meselesi neden oluştu? Biliyorsunuz ki ben, hani beni tanıyan arkadaşlar bunu biliyorlar. İlk önce atölye videolarıyla başladım. Ondan sonra atölyemi kapattıktan sonra kapatmak zorunda kaldım. Özel sebeplerden dolayı. Sonra Soner'in atölyesini, Soner'in Dünyası yaptım. Soner'in Dünyası da olunca işte teknoloji de işin içine girdi. Bu aslında bir yönde avantaj olarak görebilirsiniz bunu. Herkes her şeyin uzmanı olmak zorunda değil yani. Sizler de beraberce bir şeyler öğrenebiliriz. Daha renkli olur, sıkıcı olmaz. Bu şekilde düşünüyorum. Bugün almış olduğum cihazdan bahsedeyim. Apple TV. Bu Apple TV nedir? Bunu söyleyeyim. Apple TV aslında bu TV Box yani. Aslında bunun mantığı çok basit yani. Bu işte akıllı televizyonlar veya da Smart TV olarak geçiyor ya. O Smart TV'nin beyni diyelim. Yani aslında onun ekstern hali. Yani içinde değil de o cihaz dışında olarak düşünebilirsiniz. Bu cihazlar aslında bu TV box'lar normal televizyonları Smart TV yani akıllı TV yapmak için. Benim televizyonum akıllı TV miydi? Evet, bu akıllı TV'ydi. İçerisinde Android vardı. Android demiyorum bakın. Android vardı. Android bir saatten sonra update almayınca ne oldu? Update almayınca kasılmalar başladı. Benim zaten bu televizyonu aslında böyle kötülemek gibi oldu ama kötülemek değildi. Yani markayı ben aslında benim maksadım markayı kötülemek değildi. Benim kızgınlığım YouTuber'leriydi. İşte benim televizyonumun modeli, bunun modeli neydi? Şuraya yazdım <laughs> unutmayayım diye. 55C825. Tam bu televizyonun bu modeli müthiş derecede övüyorlardı. Ama o kadar övülecek bir tarafı yoktu bu televizyonun. Kalite olarak kalitesi vardı. Bu işi ben şunu söyleyeyim. YouTuber'likte bu işleri gerçekten Almanlar veya Avrupalılar biraz daha, yani özellikle de Almanlar söyleyeyim, biraz daha dürüst yapıyorlar. Çünkü yani gerçekten akla boku affedersiniz karıştırmıyorlar. Olduğu gibi vermeye çalışıyorlar. Bizim Türk YouTuber'ler bilmiyorum reklam mı alıyorlar ya da böyle bir övme şeyimiz var bizim.
Böyle bir hani malımızı övme olayı var ya, herhalde biraz da ondan geliyor. Yani her neyse, şunu kesinlikle söyleyeyim. Ya ben TCL aldım iyi çıktı. Ya ben TCL aldım kötü çıktı. Olay o değil. Modelden modele değişir. Bakın tekrar söylüyorum. Televizyonların modelden modeline değişir. Samsung televizyon alırsınız, süper çıkar. Samsung televizyon alırsınız, modeli farklıdır. İşte zaten televizyon alırken tırnak içerisinde onu da söyleyeyim. Dikkat etmeniz gereken birkaç tane öyle önemli olay var. Buna dikkat etseniz aslında fazla bir zarara uğramazsınız. Ben bu televizyondan fazla, yani bir fazla zarara uğramış falan değilim yani. Zaten indirimden almıştım bu televizyonu ben. Fakat beklentimi bir şekilde karşıladı ama update gelmedikten sonra kasılmalar başladı ve kumandası da zaten iyi çalışmıyordu. Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Bu arada onu da söyleyeyim size. Bir, televizyonun en az 60 Hz olması lazım. 60 Hz olması lazım. Bunu televizyon alırken alacağınız yere söyleyeyim. Bana 60 Hz'lik televizyon verin. Ama siz oyun oynuyorsanız, PlayStation oynuyorsanız o zaman 120 Hz almanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. Zaten bu tür olayları bilen insanlar biliyor. Ama sıradan insanlar televizyon alırken bunu bilmiyorlar. Çünkü yorumlardan ben bunu anlıyorum yani. Televizyonda 60 Hz'e dikkat edin. Bir de televizyonlarda ne var arkadaşlar? LED, OLED, QLED, mini LED. Hani bunlar var. Bu teknolojiler var. Para varsa tabii ki gidip OLED alın. Kafanız rahat olur. Siyahı tam böyle siyah gibi görürsünüz. Beyazı tam beyaz gibi görürsünüz. İşte bu televizyon herhalde mini LED'ti. Bunun QLED'den, yani QLED gibi, ama şunu da söyleyeyim. Samsung'un QLED'i vardı. Samsung QLED ile görüntüsü onun yani modelini bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bundan önceki televizyonun modelini hatırlamıyorum gerçekten de. Ama bundan daha iyi görüntüsü vardı. Ama teknoloji olarak bunun ondan daha iyi olması gerekiyor. Fakat o bundan daha iyiydi. Onun QLED, yani o QLED olduğu halde bundan daha iyiydi. Yani diyorum ya, bir de şuna da dikkat edin. Televizyon satın almaya gittiğiniz zaman işte MediaMarkt olsun veya başka bir yerler olsun, vitrinde koymuş oldukları onlar demo gerekler. Demo gerekler daha canlı, daha güzel gösteriyor. Bunu unutmayın. Çünkü aynı televizyonu alırsınız, eve gidersiniz, oradaki gibi göstermiyor. Bu da bir şekilde satış şeyi, ya sahtekarlık demeyeyim de bilmiyorum, hani siz ne demek istiyorsanız onu yazın yani. O ne derseniz onu bilmiyorum da yani strateji, satış stratejisi yani. Dolayısıyla vitrinde <laughs> gördüğünüz o demo televizyonlar satılan televizyonlarla aynı değil. Ne demiştik? Bir, 60 Hz alacaktınız. İkincisi görüntüsü. En azından bir QLED alın yani. OLED olursa daha süper olur. LED kötü mü? Hayır. Hani sen ondan memnunsan, ya benim işte gördüm bunu, benim hoşuma gidiyor. Tamam, problem değil.
Üçüncüsü ne arkadaşlar? Bu da çok önemli. Sesi. Televizyonun sesi çok önemli. Eğer ekstra bir boxlarınız falan yoksa ya da ekstradan bir box alacaksanız önemli değil. Çünkü box'u takacaksınız oraya. Şu televizyonun şu alt tarafında, bunun alt tarafında ben ekstradan takmak istemiyordum. Alt tarafında bunun. O zaman ne yapacaksınız? Kaç wattlık? Buna bakmanız gerekiyor. Şimdi ben burada bir watt söyleyemem size. Çünkü teknoloji çok gelişti. Fakat bu olayı da çok araştırıp, derinlemesine araştırıp sizlere bir video çekeceğim. Onu da söyleyeyim. Yani televizyon satın alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Uzun bir video olmamasına dikkat edeceğim. En azından gittiğiniz zaman kafanız karışmasın, bana şu şu televizyon lazım diye. Ha, nerede kalmıştık arkadaşlar? Watt olayı. Yani hoparlörün wattına da dikkat etmeniz gerekiyor. Araştırın. Yani satın aldığınız yere sorun. Benimki yüksek wattlı olsun. Ekstradan bir şey takmak istemiyorum deyin. Olay bu. Aslında bu üç şeye dikkat ettiğiniz zaman televizyonunuzda bir problem olmaz. Şimdi dönüm geleyim bu televizyona. Bu televizyon niye böyle bir problem çıkarttı? Çünkü Android, TCL Android'de update vermedi. Update vermeyince ne oluyor? Update çok önemli arkadaşlar. Çünkü app'ler update yapıyor. İşte Netflix update yapıyor. YouTube update yapıyor. Tamam, kendini güncelliyor, kendini yeniliyor. Fakat televizyonda bir yenileme olmayınca ne yapıyor arkadaşlar bu sefer? Çatışma oluyor. Yani komünikasyon problemi oluyor televizyonda. Televizyonda komünikasyon problemi olduğu zaman bu sefer problem ortaya çıkarıyor. App'i açarken ne yapıyor? Bekliyor, bekliyor, bekliyor. İşte yani problemler çıkıyor. Kasılmalar çıkmaya başlıyor. Kumandası bile artık kasılma yapmaya başlıyor. Bu televizyonun problemi buydu. O videoyu çekmeden önce ben zaten buna bir tane TV box almak istiyordum. Fakat niçin bu kadar çok geciktim? Doğrusunu söylemek gerekirse ben Apple TV almak istiyordum. Çünkü pipirikli olduğum için yani diğer TV box'lar var. 50 euroya, 20 euroya bile TV box'lar var. Fakat bu 4K, gidip ucuza alacağın TV box'lar da nedir işte içerisinde HD sadece. HD olunca lan televizyon bu, o niye öyle olsun? Dolayısıyla Apple TV almak istedim. Onu da şimdi bu yılbaşına denk geldi. Çünkü biliyorsunuz yılbaşı ikramiye falan var Almanya'da. Söylemesi ayıp olmasın. Türkiye'de var sanırım bunlardan. Dedim ben ikramiye gideyim, kendime böyle bir hediye alayım diye. Gittim aldım yani. Bunun fiyatı Almanya'da 189 euro. Bu da kendi arasında iki ayrı, onu da söyleyeyim. Bir 64 GB, iki 128 GB. 128 GB'larda Ethernet portu var. Ethernet portu ne? Netzwerk portu arkadaşlar. Yani router'dan, yani Wi-Fi'nizden bir tane kablo çekip buna kabloyu takıyorsunuz. Ya ben işte kablo istemiyorum, Wi-Fi'li istiyorsanız o zaman 64 GB'lık alıyorsunuz. 64 GB da aslında önermem çünkü eğer oyun falan oynayacaksanız bu acayip bir şey. Bunda oyun falan da oynanılıyor yani. İşte konsol takabilirsiniz, PlayStation veya Xbox'un konsolunu bu işte kablosuz konsolunu görüyor ve o size oyun oynama imkanı da veriyor.
Fakat işte dediğim gibi 64 GB olursa birkaç oyunu indirirsiniz. O da dolar yani. Tabii ki ben oyun oynamıyorum falan diyorsanız 64 GB da alabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken bir şey var. Wi-Fi'niz eğer koridordaysa, yani uzak bir yerdeyse işte o zaman problem yaşarsınız. Ondan dolayı da kablolu her zaman için iyi. Yani Ethernet portlu alın siz. Ve bu cihazın diğer bir özelliği de cihazın ne olduğunu sanırım anlatmıştım arkadaşlar. Bu cihaz dediğim gibi yani akıllı televizyonların o akıllı kısmı. Yani bu kadar basit aslında. TV box'lar işte normal bir televizyona, smart televizyon olmayan, yani akıllı olmayan bir televizyona bunu taktığınız zaman o televizyon bir anda akıllı oluyor. Yani beyin takıyorsunuz. Ne oluyor? Üzerinde işte YouTube bakıyorsunuz, Netflix bakıyorsunuz, app'ler bakıyorsunuz, oyun oynayabiliyorsunuz. Yani daha böyle akıllı hale getiriyorsunuz. İnternete bağlanıyorsunuz filan. Böyle bir şey. Zaten bir tane video çektim. Şimdi videoyu size göstereceğim arkadaşlar. O videoda Apple TV'nin güzel özellikleri var. Onları da anlatıyorum. Videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Kanalıma <laughs> abone olursanız sevinirim. Videoya yorum atmayı unutmayın. Sizden düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yani siz olsaydınız satın alır mısınız? Alır mıydınız? Böyle bir şey satın alır mıydınız? Ya da bunu değil de normal gene Google TV falan mı alsaydım? Yani bu fikirlerinizi beklerim ben sizin. Ve beğenmeyi de kesinlikle unutmayın yani beğenin. Şunu da söylemek istiyorum, şunu da eklemek istiyorum. Bu TV Box ya da Apple Box diyeyim 60 Hz'lik. Bakın burada da ortaya çıktı. 60 Hz'lik bir şey. 120 Hz olsaydı aslında daha iyiydi ama benim için fark etmiyor, zaten televizyonum 60 Hz yani. Ama sizin televizyonunuz 120 Hz ise o 120 Hz'e de bunu alıp takmaya gerek var mı? Bilmiyorum yani ben önermem yani işin doğrusu. Zaten televizyon alırken şimdi bazı arkadaşlar yorum atıyor ya işte bir tane TV box al, tamam. Ben bazı şunu bile gördüm ya, ben işte her aldığım televizyonda bir tane Apple TV alıyorum. Ya da benim Apple TV'm var, her aldığım televizyona onu takıyorum. Ya bana mantık dışı geliyor. Ben gidip televizyon alıyorum. Tamam, son teknoloji smart bir televizyon alacağım. Bir de gidip ekstradan gidip TV box mu alayım yani? Ya bu saçma değil mi sizce? Onun için ekstradan gidip ya bir defa ekstra para, ekstra bir de enerji. Ya sürekli elektriğe takılı kalması gerekiyor. Yani bunları düşünmek lazım. Satın aldığım zaman niye gidip de bir tane iyi bir televizyon alırım ben? O zaman bu TV box'u almama gerek kalmaz. Çünkü zaten smart televizyonların içerisinde bütün özellikleri var. Bütün özellikleri var. Dediğim gibi saydığım şeylere dikkat ettiğiniz zaman smart televizyon alırken de tabii ki şeyler de çok önemli. Dolby Atmos ve Dolby Vision. Dolby Vision ve Dolby Atmos zaten yeni televizyonlarda var yani. Dediğim gibi bir video çekeceğim. O videodan bakarak da televizyon satın almak isteyenler satın alabilirler yani. Fakat hani ben bilmiyorum. Ben şahsen televizyon satın alırken her şey içerisinde olsun derim. Bir de ekstradan böyle şeylerle uğraşmak istemem yani.
Evet arkadaşlar, şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Burası ana yüzü, dashboard yani. Bu şekilde çok güzel görünüyor. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Almanca olduğu için fazla anlatmak istemiyorum. Burası Almanca yani işte ayarlar, ses, video neyse veya bilgi, genel manada ayar yapılıyor burada. Fazla durmaya gerek yok. Yani Apple Store'su var. İstediğiniz gibi aşağıya indirebiliyorsunuz. IP TV'si olan IPTV indirip televizyona bakabilir. Fark etmez. Burası gene konsol, yani oyun konsolu. İçerisine girdiğiniz zaman envai çeşit oyunlar var. Anlatmıştım yani, buradan oyun indirip konsolla beraber oynayabilirsiniz. Yine Apple profili olan insan kendi videosunu veya videolarını veya resimlerini buradan görebiliyor. Gene müzik var. Burada abone olmak gerekiyor. Abone olmadan müzik dinlenmiyor. Benim Spotify'm var. Spotify'den müzik dinliyorum ben. Yani genel olarak benim hoşuma gitti gerçekten de. Görüntüsü çok güzel, çok kaliteli yani. Tabii ki bir Apple kalitesi var burada. Bu tamamıyla belli oluyor. Görüntü bir tık ilerledi yani. Birkaç tık bayağı ilerledi. Seste bir değişiklik yok ama görüntüsü daha güzel oldu. Bunu Netflix'in üzerinden görebiliriz. Bunu burada bu şekilde göstermeye çalışacağım da. Yani tabii ki karşılaştırma yapamayacağım ben şimdi buradan ama görüntü olarak gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani görüntüsü hoşuma gitti.
Websites automatisch mit Chrome.
Burada reklam geldi. Benim Netflix reklamlı olduğu için ucuz bir paket aldım. Sanırım 5 euro falan yani aylık. Almanya'da olanlara öneririm bunu da. Yani benim en çok hoşuma giden olayı anlatacağım şimdi size. Normal iPhone'da veya işte fark etmez Samsung ya da Android telefonlarda ne yapıyorsunuz? Bunun burada doppel bastığınız zaman, iki kere bastığınız zaman bu şekilde kartlar açılıyor. Almancası Schacht olarak geçiyor. Kartlar açılıyor. Böyle çok güzel. Yani telefonda nasıl yapıyorsanız bunda da aynısı. Yani açık olduğunuz sayfaya, yani ben şurada kaldım, YouTube'da bak kaldım, YouTube'a bakmak istiyorum. Ya da şuraya gireyim, fark etmiyor. Oraya tak diye giriyorsunuz. Yani çok harika yapmışlar. Pat YouTube açılıyor. Ondan sonra YouTube'da surfing yapıyorsunuz. Oradan geri çıkabiliyorsunuz. Yani gerçekten benim hoşuma gitti. Bir de aynı zamanda silmek istiyorsanız aynı telefonda gibi yukarı doğru kaydırıyorsunuz. Kaydırarak bu şekilde app'leri siliyorsunuz, açık olanları. Gerçekten canavar gibi oldu yani. Yaklaşık 3 gündür falan kullanıyorum. 2-3 gündür çok olmadı ama 2-3 gündür kullanıyorum yani. Puan verecek olsam kaç puan veririm? Ben zaten Apple olayında %100'lük bir puan veremeyeceğim yani. Onu söyleyeyim. Fazla derinde dalmak istemiyorum şimdi. Olay çıkartmak istemiyorum yani. Ama bu geret şu cihaz benden 100 üzerinden bir 90 aldı yani. Videom hoşunuza gittiyse dediğim gibi beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.